Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Çağın Avcı. Hatırlayacağınız üzere topraksız tarım ve topraksız hayvan yemi, aynı zamanda elektrik, elektronik anlamında çalışmalar ve kendi yaptığımız faydalı model belgeli makinelerimiz vardı. Aynı zamanda engeller için insansız süpürgeler de yapıyoruz ve sokak hayvanları için çalışmalar yapıyoruz. Bugünkü videomuzun konusu, artık kış geldi ve bizim Hatay Büyükşehir Belediyesi Hayvan Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi'ndeki sahipsiz hayvanlara tedavi sırasında soğuktan üşümüş hayvanlara ısıtıcılı pet yapacağız. Şöyle görmüş olduğunuz arkadaşlar bir camilerde kullanılan ısıtıcı var. Bu karbon bir malzeme ısıtıcı var. Burada da bir karbon fiber bir malzeme var. İki tarafı alüminyum, orta tarafında karbon fiber var. Burada şöyle bir şey yapacağız. Ve bunun üstüne şu alttaki malzemenin aynısından bir tane daha koyacağız. Ve böylece ısı verecek. Diyeceksiniz ki hocam iyi de çok fazla ısı verip hayvanı yakmayacağız mı? O zaman ne yapacağız? Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar 220 voltla direkt çalışan ve aynı zamanda devreye girdiği zaman 220 volt üzerinden geçirebilen ısı termostatı ya da şöyle de arattırabilirsiniz. Kuluçka termostatı diye arattırdığınız takdirde arkadaşlar bunu monte edeceğiz arkadaşlar. Bağlantıları yapacağız. Birazdan videoda izleyeceksiniz nasıl yaptığımızı. Ve böylece sokakta ıslanmış, üşümüş, tedavi sırasında serum bağlarken biliyorsunuz ki serum vücut ısısını aşağı düşürür. Biz aynı zamanda serum ısıtıcı da aldık. Ve onunla birlikte böylece o sedyenin soğukluğunu hissetmeyecek ve vücut ısısını hızlı bir şekilde yükseltecek ve tedavi sonrasında stabil olarak beklerken de üşümesini engelleyecek. Böylece kolay temizlenebilir bir sistem düşündük arkadaşlar. İleride uygulamasında göstereceğiz. Bu malzemeleri bize almakta destek olan Ergüç Polat ve Bora Sarı. İkisini de hiçbir zaman görmedim. Ama benim biliyorsunuz Ömer Çağın Avcı YouTube kanalı var. Orada katıl butonu var. O katıl butonuna bu arkadaşlarımız, Ergüç abiyle telefonla görüştüm. Ergüç abimiz aylık 10 TL yatırıyor. Ve o Bora Sarı Bey de 10 TL yatırıyor. Bu ikisinin yatırdığı 10 TL ile bu malzemeleri alarak sokak hayvanlarına bir proje yapıyoruz arkadaşlar. İsterseniz siz de projelerimize destek vermek için katıl butonuna üye olabilirsiniz. Ama projelere destek vermek istemeyip katıl butonuna üye olmak istemeyip direkt de abone olup bizi takip edebilirsiniz. Ve mutlaka bildirim zilini açın ve gelişmelerden haberdar olun.
Arkadaşlar, ısıtıcılı platformumuz bitti. Böylece tedavi sırasında hayvanlarımız kuruyabilecek ve aynı zamanda tedavi masasının soğukluğunu hissetmeyecekler ve dışarıdan ıslanmış, üşümüş şekilde gelen hayvanlarımız daha hızlı bir şekilde ısınacaklar arkadaşlar. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.